Senaryo nedir? Kelimelerle resim oluşturmadır veya radyo ve televizyona uygun olarak hazırlanan metindir. Düşünce ve olay yazıya dökülür, ses ve görüntüye dönüştürülür. Senaryo ikiye ayrılır. 1. Sanat dallarından faydalanılarak ya da doğaçlama yapılarak dramatik yapı kurulur. Bu yapı içinde düşünce ve olay anlatılır. Kişiler ve kişiler arası ilişkiler düzenlenir. Sinema edebiyat ilişkisi. Sinema kavramlarını edebiyattan almıştır. Yazar edebiyat alanında kendini iyi yetiştirmeli, edebi eserler ve edebi bilgilerle birikim yapmalıdır. Birikim ve sinema kurallarının öğrenilmesiyle senaryo üretilir. Sinema tarihçesi. İkinci Dünya Savaşı'na kadar filmler sessiz çekilirdi. Daha sonra ara yazı yani tarih, yer ve kişi adları eklendi. Ara yazılar konuşma yazılarına dönüştü. Anlamlı ve güzel diyalog sözleri önem kazandı. Ses efektinin sinemaya eklenmesiyle sesleri konuşmaya elverişsiz olan popüler sanatçılar şöhretlerini kaybettiler. Sesin sinemaya eklenmesi sonucu sinema hareket